Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım ve şöyle ince angora tarzı çeyizlik bir ip kullanacağım. Modelimi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım da <laughs> öyle olur. İsterseniz hemen modelin yapımına birlikte başlayalım. Şimdi yine öncelikle bir miktar zincir hazırlayarak modelimize başlayacağız. Ben zincirlerimi hazırlarken de sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar zincir model anlatımına yetecektir. Şöyle tığım ipime taktım. İleri doğru gidiyorum. 5. zincirime giriyorum. Buradan bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirime de yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ben bunda modelin ortalarında kenar bandını 3 trabzan olarak yapacağım. Çünkü orta modellerimizde 3 trabzan olacak. Birbiriyle dengeli gitmesi için 3 trabzan kullanacağım. Şöyle tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. zincirime şöyle girdim. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi şöyle uzatıyorum. Ve bu trabzanımın etrafından şöyle toplamda tığımdakiyle beraber 7 olacak şekilde ilmekler toplayacağım. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi topluyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. Tığım ipimi aldım. Yine 1, 2, 3. zincirime gittim. Şimdi buraya yine 3 tane trabzan yapıyorum. İpim şöyle çitişmiş, onu hemen düzelteceğim. Şimdi 2 trabzan yapmıştım. Bir trabzan daha yapıyorum buradan. Demiştim ya ara modellerim 3 trabzan diye. Tığım ipimi aldım. Tekrar 1, 2, 3.'ye gidiyorum. Buradan bir tane trabzan yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum tekrar ipimi ve trabzanımın yine etrafından 7 olacak şekilde ilmekler topluyorum.
5, şunu da şöyle çekelim. 6 ve 7. Ve hepsini birden kapatıyorum. Tığım ipimi aldım. Üçüncü zincirime gidip yine ne yapıyorum? Trabzan. 3 trabzan bir model. 3 trabzan bir model şeklinde bu modeli ilerleteceğiz. Son bir kere daha şurayı göstereyim. Zaten burada modeli de bitireceğim. Hani çok fazla büyük bir parça göstermek istemiyorum. Modeli sonuçta anlayabileceğiniz kadar yapıyorum. Çünkü diğer türlü videoyu uzatmaktan başka herhangi bir <laughs> fonksiyonu olmuyor. İlmeklerimi topladım. Şimdi ne yapıyorum? Bakın yine 3'e gidiyorum. Ve buraya yine 3 tane trabzan yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde. Çıtı pıtı bir model olacak, emin olabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şunları kenar bandı sayın. Ortaya bu şekilde model 3 trabzan, model 3 trabzan. Bu şekilde ilerleteceksiniz. Şimdi döndürdük modeli. Burada bir zincir çekiyorum. Burası zincir ve sık iğne sırası olacak. Öncelikle bütün trabzanlarımın tepesine sık iğnelerimi yapıyorum. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincirimin ardından direkt trabzanlarımın üzerine gidip buraya yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine trabzan tepesine gidiyorum. Yani burada modelin üzerini zincirle geçip sadece trabzan tepelerine sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin sayısı da zaten 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ve kenar bandına geldim. Buradan da yine şöyle 3 tane sık iğnemi yaptım ve bu sıramızı bu şekilde tamamladık bakın. Bazen kızıyorlar, küçük parça örmüşsünüz, hani zahmet oldu falan diyorlar ama yani bunu ben bir metrede yapsam sonuçta aynı şeyleri tekrar tekrar anlatacağım. Değişen bir şey olmayacak. Sizin için büyük parçayı zaten hazırlayıp videonun sonunda gösteriyorum. Şimdi 3 tane zincirimi çektim. Şimdi ikinci sık iğnemden başlayıp buraya kenar bandını yine tamamladım. Burada bir tanecik zincir çekeceğim. Tığımı ipimi aldım. Şimdi bakın bu trabzanları buradaki zincirlere kuracağız. Bir zincirini atlıyorum. Bu ortada kalan 3 tane zincirin içinden, bakın boşluğundan değil, zincirin içinden 3 tane trabzan yapıyorum. Ve şimdi tığım ipimi alıyorum. Burada da 3 tane sık iğnemiz var ya trabzan tepelerinde. Ortadakine giriyorum. Bir tane trabzan. Bir tane zincirimi çekip uzatıyorum ilmeğimi. Ve ne yapıyoruz bunları? 7'ye tamamlıyoruz. 4, 5, 6 ve 7. Kapat, sıkıştır. Şimdi burada yine bakın şuradan başlıyorum. Birinci değil ikinciden. Yani burada 5 tane zincir çekiyorduk ya. Baştaki sondaki boşta kalacak. Ortadaki 3 tane zincire ise ne yapacağız? Trabzan. Bir zincir ve ne yapıyorum bakın trabzanlarımın tepesindeki sık iğnenin ortasına. Buraya da yine hemen modelimizi yapalım. Burada yani modeli ne yaptık aslında? Kaydırdık. Ve emin olun sonunda büyük parçamı da gösterdiğim zaman sizler de benimle aynı fikirde olacaksınız. Çünkü gerçekten çok güzel bir model. Bir tane şöyle doladım tığımı ipimi. Ne yapıyorum? Hemen şöyle ikinciden başlıyorum. Buradan 3 tane trabzanımı zincirin içinden yapıyorum ki ileride böyle kullanıldıkça model bu trabzanlar kayma yapmasın. Trabzanlarımı yaptıktan sonra bir zincirimi çekiyorum ve buradaki sık iğnelerimin tepesine kenar bandımı yapıyorum. Ben 3 tane yaptım diye sizler de 3 tane yapmak zorunda değilsiniz. Yani bu kenar bantlarını yapacağınız projeye göre sizler belirleyebilirsiniz. Şimdi bir zincir. Yine sık iğne sırasına geldik bakın. Şimdi bakın trabzan tepelerine ne yapıyorduk? Sık iğneler yapıyorduk. Ama önce bir zincir çekiyorum. Burası kasma yapmasın diye. Hemen bu trabzan tepelerime sık iğnelerini yapıyorum. Modelin üstünden neyle atlıyorduk? Zincirle. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen gidiyorum 3 trabzanımın tepesine. Birer tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bakın burada da modelimiz var. Buraya da 3 tane sık iğne.
Kasma yapmasın diye bir zincir ve kenar bandım. Şimdi model 4 sırada tekrar edecek. Bakın şöyle. Şimdi ne yapacağız? Tekrar başa döneceğiz. Yani şurada zincir üstüne ne yaptıysam aynı işlemi buraya uygulayacağım. Hemen buranın da başını sizinle birlikte yapalım. Sonrası zaten bu 4 sıranın tekrarı. Birer sıra model trabzan, diğer sıra zaten zincir ve sık iğne sırası. 3 trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimi aldım. Bakın yine burada 3 tane sık iğnemiz var. Ortadakine bir tane trabzan, bir zincir uzat. Burada ne yapıyorum? Toplamda 7 tane ilmeğimi topluyorum. Kaç oldu? Bir tane daha yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir. Ne yapacağım? Trabzan. Burada trabzanları nereden yaptık? Zincir üzerinden. Burada da yine zincirlerin içinden 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bakın modeli yine başına döndürmüş olduk ve kaydırmış olduk. Şöyle göstereceğim. Bakın model bu şekilde kayarak devam edecek. Şimdi parça küçük. Anlayamamanız normal. Modelin anlatımını anlamışsınızdır da şöyle biraz daha geniş parçasını size göstereyim. Bakın ipimin sadece rengi farklı. Model olarak aynı ipte çalıştım. Yani kalite, marka olarak aynı ipte çalıştım. Ama alt kısmına da şu şekilde hazır lastik kullandım. Yani sık iğne hazır lastik kullandım. Bakın bunun da yapılışı, bunun üzerine de bir buhar bastım. Onu da söyleyeyim. Bakın bunun da yapılışı şöyle göstereceğim. Şimdi sık iğneyi yaptık. Enini belirledik lastiğimizin. Zincir ona göre çektik. İlk sıra zincir üstüne sık iğneye gittik. Diğer sıraya giderken şuradan göstereceğim. Diğer sıraya giderken bakın sadece arka kanatlar şu şekilde. Sadece arka kanatlarına batıyorsunuz sık iğnelerinizin ve ortaya böyle güzel bir lastik çıkartabiliyorsunuz. Bakın modelimin zarifliğine. Diğer taraftan da göstereyim. Bakın burası da ayrı bir güzel. Bu tarafı zaten ayrı bir güzel. Modeli şöyle söyleyeyim. Ben ilk olarak Yıldız'ın Örgü Evi de benim kanalım. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur. Orada tasarım modeli olarak yani kendim hazırlamıştım. Yani bu model benim tasarım modelim diyebilirim. İlk olarak da dediğim gibi Yıldız'ın Örgü Evi kanalımda paylaşmıştım. Ama gerçekten de şu an kendimle ayrı bir gurur duydum. Modelim çünkü çok güzel.
Benim bugünkü modelim de böyle tasarım bir modelde. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.